Evet efendim, dün adaylığınızı açıkladınız. Ee, bundan sonraki süreçte neler olacak? Nasıl bir seçim bekliyorsunuz? Ee, hangi yolu takip edeceksiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni bir kongre heyecanı başladı. Ve ben halihazırda Merkez İlçe Başkanlığı'nı yürütüyorum. Tekrar Merkez İlçe Başkanlığı'na adaylığımı dün açıkladım. yirmi üç aylık bir süre benim ilçe başkanlığımda geçti ve bu yirmi üç aylık süre içerisinde başta Yalova Belediyesi olmak üzere Kadıköy Belediyesi'nde meclis çoğunluğu ile birlikte kazandık. Bu süreç içinde iki bin olan üye sayımızı dört bine çıkardık. İmza kampanyamızda İmamoğlu'na atılan imza sayısı on beş bin beş yüz iken bunu yirmi sekiz bine çıkardık. Aynı zamanda Yalova'da yerel ve sivil toplum kuruluşlarını gezdik, dolaştık, dertlerini dinledik. Bu süre içerisinde çok güzel işler başardığımıza inanıyorum ve buna inandığım için de adaylığımı tekrar açıkladım.
Efendim, e, nasıl bir seçim bekliyorsunuz? E, malumunuz e, birkaç tane aday daha var. Neler söylemek istersiniz buradan?
Her şeyden önce Cumhuriyet Halk Partisi kongre süreçleri içerisinde birden fazla adayın çıkması partimizde demokrasinin nasıl işlediğinin kanıtıdır. Çok güzel. Keşke daha da fazla aday çıksa. Ben e, bu süreçte e, hem beyaz listenin ve bir de mavi listeyle Sinan Giray e, tahmin ediyorum e, adaylığını açıklayacağını beyan etti. E, bu üç listenin de dostane bir şekilde kardeşçe e, bir yarış içine gireceklerine olan inancım tam ve ben dünkü açıklamamda da zaten bunları söylemiştim. Kesinlikle e, aramızda herhangi bir problem olmaz. Neden olmaz? Çünkü nihayetinde hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş insanlarız.
Efendim, bu üç e, listeden başka liste çıkabilir mi sizce?
Şimdi şöyle, e, bu bir seçim. E, aday anlamında sorduysanız beyaz listede e, Gülsen Büker E, Merkez İlçe Başkanlığı'na, Başar Şahin e, il başkanlığına aday. Ben kırmızı listeden ilçe başkanlığına adayım ve benim de il başkan adayım Sayın İsmail Erdem Doğancı. E, bir başka e, aday e, olarak e, yarın çarşamba günü e, burada açıklama yapacağını beyan etti. Sinan Giray, ama Sinan Giray'la ilgili e, net e, bilgilere sahip değilim. Şu anlamda değilim. E, kim e, ilçe başkanı adayıdır, e, nedir? Bunu yarın yapacağı, çarşamba günü yapacağı açıklamalar neticesinde öğrenmiş olacağız.
Efendim, bu süreçten sonra herhangi bir projeniz var mı? Yeni projeniz var mı? Ee, seçildiğiniz takdirde.
E, tabii ki var. En büyük projem önce Yalova'da yine birinci parti olmak, sonra genelde Türkiye'de partimin e, iktidarı elde etmesini sağlamak, üye sayımı arttırmak, dokunamadığımız insanlara, partili partisiz dokunamadığımız insanlara dokunabilmek, e, kendi eksiklerimizi gördük. Bu eksiklerimiz tamamlanmayacak eksikler değil. E, partimiz için gece gündüz çalışmaya e, inanın çok daha e, hırslı ve azimli bir şekilde e, devam edeceğiz. Belediye ile olan ilişkilerimizi daha da sıklaştırıp vatandaşla belediye arasında bir köprü vazifesi kurduk. Daha da yoğun bir şekilde kurmaya vatandaşın dertlerini önce biz dinleyeceğiz. Sonra belediye nezdinde onlara yardımcı olmak için elimizden geleni partili partisiz, bakın bunu açık ve net yürekle belirtiyorum. Çünkü bana buraya her gün onlarca insan geliyor. Bunların çoğu partiyle ilgisi olmayan insanlar. Sadece benim samimiyetime, iş bitiriciliğime, açık söylüyorum, inanıyorlar, güveniyorlar ve onların yanında ilgili şahısları arıyorum ve bir iki saat sonra e, işlerinin yapıldığını görmekten dolayı da çok büyük bir mutluluk duyduğumu e, ifade etmek istiyorum.
Efendim, son olarak Yalova halkına ve diğer adaylara neler söylemek istersiniz?
Yalova halkına şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bu iktidardan, bu ceberrut e, iktidardan kurtulmak için çok daha fazla çalışmamızın şart olduğunu ben, ekibim ve örgütümüz biliyor. E, kesinlikle e, Beyaz listeyle veya mavi listeyle belki bir başkası daha aday çıkabilir. Bunlarla ilgili e, herhangi bir sıkıntı söz konusu olamaz. Az önce de söylediğim gibi hepimiz aynı e, partide, aynı çatı altında e, partimizin iktidar olması için, sosyal demokrat bir anlayışın e, ülkemizde egemen kılınması için e, mücadele ediyoruz. Benim diyeceğim sadece ve sadece şu olur. Beyaz listeye de, mavi listeye de, tabii başta da kırmızı listeye de başarılar diliyorum. Ee, kim kazanırsa kazansın ama kırmızı kazansın. Mavi de kazansa, beyaz da kazansa ben partimin neferi olarak üzerime düşen görevleri sonuna kadar yapmaya Yalova kamuoyuna da örgütüme de şeref sözü veriyorum.